Gencim ben. Hilale bakarken fark ettim. Onun gibiyim. Taze, keskin, genç ve başı biraz göklerde. Çocuk değilim, yaşlı değilim. İkisinin de olmak istediği yerde olanım. Gencim. İçimde bütün dünyalıların aradığı şey var. Dünyayı değiştirebilme gücü. Ben buna sahibim. Dünyanın bütün savaşlarındaki bütün cephelerde ben varım. Önce ben vurulurum. Ama umuda ilk koşan da benim. Sevincim, kederim, aşkım, inancım ve şarkım dolaysızdır. Nasıl çağlayarak giderse bir ırmak denize, öyle giderim sevdiğim birine. Peygamberin çağrısını Mekke'de ilk duyduğumda dünyayı değiştirecek bir ses duyduğumu biliyordum. Gittim ve bu sese tutundum. Başka arkadaşlarım da geldi bu büyük sese. El ele tutuşup ufka baktık Efendimizle. İlk namazlara baktık. Zorluklara, sınırlamalara, işkencelere baktık. Hicrete, ilk mescide, Medine'ye baktık. Savaşlara, şehadetlere, zaferlere ve öbür dünyaya baktık. O Allah dedi, iman dedi, ayet dedi, vahiy dedi, iyilik dedi, merhamet dedi. Biz onun dediklerine baktıkça ve yaptıkça dünyanın değiştiğini gördük. Oruçlara baktık, büyüyen hilale baktık. Bizans'ın, İran'ın saraylarına baktık. Endülüs'te, Kudüs'te, Şam'da, Buhara'da, İstanbul'da, Saraybosna'da, Kahire'de yanan kandillere baktık genç arkadaşlarımızla. Çok gençtik, çok inanıyorduk. Hala öyleyiz. Meydanlar kurduk, şehirler yaptık. Kubbeler ve minareler serptik yeryüzüne. Çeşmelerden yalnız su değil, bütün insanlar için adalet de aksın istedik. Daha Efendimizin çağrısının üzerinden yüz yıl geçmeden hilalin bir ucu Endülüs'te, bir ucu Çin semalarında gözüktü. Gemileri yakan da bendim Cebeli Tarık'ta, İstanbul'un kapılarını açıp zaman algısını değiştiren de. Bir yar için dağları delen de bendim, çöllere düşen de. Üç kıtayı at üstünde dolaşan da bendim, medrese bahçesinde hocamın dizlerinin dibine çöküp gökleri ve yerleri izleyen de. Kerbela'da vurulup şehit olan, atından düşüp yeryüzünü mateme boğan Hüseyin, Kimdi Hüseyin? Ben değil miydim? Gençti o. Dünyadan böyle geçti. Cennette bütün gençlerin efendisi Hüseyin. Gök ekini biçmiş gibi ne çok düştük toprağa. Bedir'de, Uhud'da, Malazgirt'te, Mohaç'ta, Viyana'da, Çanakkale'de, Yemen'de, Filistin'de ve... Gencim ben. Yeryüzünün her yerinde. Şeytanlar en çok benimle uğraşsa da, içimde çok çiçekli bir bahar var. Ali'nin bilgelik ve cesareti, Ömer'in kararlılık ve adaleti ve cömertliği, teslimiyeti Ebu Bekir'in ve Osman'ın fazileti. Bunların hepsi ve daha ötesi büyük anlam bahçesinde duruyor. Ve şimdi burada, iç içe geçmiş binlerce karmaşık durumun ortasında ayaktayım ve bakıyorum. Doğuya ve batıya bakıyorum. Altı yöne bakıyorum. Geçmişin ve geleceğin derinliklerine. İçime ve uzayın soğuk boşluğuna. Mağara devrinden dijital varoluş çeşitlemelerine kadar çok şeye bakıyorum. Ben bir gencim. Bu kubbenin altında durup ileriye ve geriye doğru bakıyorum. Mavi kubbenin altından koşarak geçen çocukluğuma binlerce ses ve görüntü karışıyor. Milyarlarca kardeşimin secde izlerinin arasından başımı kaldırıp Mekke'yi düşünüyorum. Allah'ın evinde ve kendi evimdeyim. Bunu hissedebiliyorum. Efendimiz'i yeniden düşünüyorum. Dünyanın bütün camileri beni aynı dille çağırıyor. Ayağa kalkıp yürümeye başlıyorum. Yalnız değilim, bu açık. Selam veriyor ve dünyanın bütün camilerine doğru yola çıkıyorum. Selam veriyor ve tarihin, coğrafyanın her yerinden gelen aleyküm selam seslerini duyuyorum. Rahmet yurdunun içinden uzayıp giden o sonsuz bahçede. Gencim ben ve yürüyorum. Kalbimde o büyük ritim, inşirah.